Ama tabii asıl enteresan olan ne biliyor musunuz? Bakın üretici fiyat endeksi daha çabuk hareket ediyor ve daha Eylül'de, bakın şu Eylül, Ekim, Kasım'a dikkatinizi çekiyorum.
Ama bu da TÜİK'in rakamı değil mi yani? Bu da
Ne diyordu? Faiz sebep, enflasyon sonuç diyordu değil mi? Merkez Bankası'nın faizini indirince kur arttı. Enflasyon hemen artış trendine girdi. Ve hazinenin biraz önce gösterdiği borçlanma faizi arttı. Ne oldu tez? Yani Sayın Erdoğan'ın tezi olduğu gibi çöktü. Diyordu ki faizi indirince bakın görün enflasyon nasıl inecek diyordu. Faizi indirdi, hazinenin borçlanma faizi arttı, kur arttı ve enflasyon arttı. Demek ki bu tez çöktü. üç aydır arka arkaya deniyorlar değil mi? Hani insanın bir tezi olur. Ya ben bunu bir denemek istiyorum der. Ya hani bir kafama koydum ve bunu denemek istiyorum. Ya Eylül'de faizi indirince Merkez Bankası kur arttı, enflasyon arttı. Rakam ortada. Ekim'de Merkez Bankası faizi biraz daha indirdi. Kur daha arttı, enflasyon daha arttı. Kasım'da Merkez Bankası faizi biraz daha indirdi. Kur yine arttı, enflasyon yine arttı. Yani üç ay arka arkaya denedikten sonra hala ısrarla, inatla ben ekonomistim, benim alanım ekonomi deyip yanlış bir tezi koskoca seksen dört milyon ülkeye nasıl dayatıyor ben anlamıyorum. Gerçekten yazık oluyor ülkemize yani.
Dış güçler, dış güçler değil mi yani? Dış güçler değil mi bunun nedeni? Ekonomik saldırı altında değil mi Türkiye?
Ya dış güçler her zaman var Sedat Bey.
E bunu biraz açar mısınız lütfen? Çünkü şöyle bir...
Şimdi dış güçler, bakın dış güçler her zaman var. Şimdi faizi de, bakın faizi de enflasyon...
Ama dış güçleri söylemek için kusura bakmayın şu bir ek yapayım. Örneğin Türkiye'deki sigortacılık sektörünün yüzde doksan küsürü yabancıların elinde.
Hmm.
Bankacılık sektörünün seksen küsürü. Şimdi kendi sektörlerine bu dış güçler tırnak içinde batırırlar mı?
Şimdi şöyle, bu bankalar biliyorsunuz kamu bankaları var. Öncelikle bahsettiğiniz oran özel bankaların sermaye yapısı. Bir de kamu bankası var. Devletin tek kendi bankası yani değil mi? yüzde yüz hisseye sahip, yüzde elli bir hisseye sahip neyse. E diğer bankaları da B D D K, T M S F ve Merkez Bankası yoluyla dikte edebiliyorlar. Şimdi istediği kadar dış güç olsun. Bugün herhangi bir Türkiye'deki özel bankanın istediği kadar dış sermayeli olsun. Yüksek faizle kredi vermesi mümkün mü? B D D K ensesinde hepsinin yani. Merkez Bankası ensesinde. Geçen banka genel müdürlerini topladılar, tehdit ettiler. Şundan daha fazla kredi faizi görmek istiyor musunuz arkadaş dediler yani. Sermaye yabancı da olsa devlet olarak onu denetleme, düzenleme yetkisi var ya, o yetkiyi özel bankalarda istedikleri yönde kullanıyorlar yani. Bunu yapıyorlar. Dolayısıyla istedikleri kadar yabancı sermayeli olsun banka. Bizim kurallarımıza tabi. Hele hele ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı, bakanı neyse e, çağırıp da kardeşim bunu istemiyorum dediğinde bankalar ona uymak zorunda yani. Yoksa lisansını iptal eder. Çok basit yani.
benim
Bankayı batırmak devletin elinde. Yani devlet kafaya koydu mu bankayı üç ayda batırır. E bankalar niye batmak istesin ki yani?
Yani bank, banka devleti değil ama devlet bankayı batırır.
Şimdi tabii isterse batırabilir. Çok kolay yani. Bir düzenleme yaparsınız. İmkansız bir iş modeli koyarsınız önlerine. Ve batarlar yani. O gayet, gayet kolay bak, bak devlet için.
benim bildiğim
Yani yanlış iş yaparsanız olur bu yani.
Yani bu dış güç diye bir şey yok yani.
Şimdi şimdi dış dış şimdi şöyle, Türkiye'nin her zaman hasımları olabilir. Her zaman.
Her ülkenin vardır.
Türkiye'ye Türkiye'ye dönük kıskananlar olabilir. Türkiye'nin zayıf kalmasını isteyen ama bunun için ne yaparsınız? Ekonominin savunma mekanizmalarını güçlü tutarsınız, değil mi?
Türkiye ekonomisinin en önemli ekonomik savunma mekanizması döviz rezervidir. Döviz rezervi. Şimdi döviz rezervi ülkeyi dışarıdan gelecek saldırılara karşı koruyan bir settir. Yani kalenin suru neyse döviz rezervi de odur. Bunlar ne yaptılar? iki bin on dokuzun ocağında başladılar. Taraflı partili Cumhurbaşkanı ve, par- ve akraba bakan yüz otuz milyar dolar döviz rezervini yirmi bir ayda gizli yöntemlerle kapı arkasından hazine ve kamu bankaları üzerinden cayır cayır sattılar ve bunu gizli yaptılar. Merkez Bankası'nın net rezervleri, net döviz pozisyonu ta eksi elli milyara indi. Yani Merkez Bankası'nın şu anda elindeki döviz, döviz tamamen borç. Yani bir gün dese ki Merkez Bankası ben şu borçlarımı ödeyeceğim diye elindeki dövizin tamamı borçlarını kapatmaya yetmiyor. Bir de elli milyar dolar daha döviz borcu var piyasaya yani. Ya bu rakamları ben yuvarlayarak söylüyorum. Yani bu her gün iniyor çıkıyor ama mertebe o. Yani mertebe işte artı eksi elli milyar civarında bir şey. E siz bunu yirmi bir ayda cayır cayır satın. Ülkenin döviz rezervini eksiye indirin. Ondan sonra asıl ülkenin dövize ihtiyacı olduğu dönemde de işte apaçık ortada kalın. Şimdi dış güçler mi dedi Sayın Erdoğan'a ve akraba bakana döviz rezervlerini sat diye? Yani dış güçlere boyun eğip de mi o döviz rezervini sattılar? Merkez Bankası'nın yedek akçeleri vardır. Yıllarca biz hiç dokunmamıştık bakın. Merkez Bankası her sene karının belli kısmını yedek akçe diye koyar bir kenara. Türk lirası. Geldiler bir Ocak iki bin on dokuzda ilk defa bakın. Şimdi tarihlere dikkat edin. iki bin on sekizin Haziran'da seçim oldu değil mi? Temmuz'da hükümet kuruldu. Hemen Ocak iki bin on dokuzda bir çırpıda tam kırk milyar eski parayla kırk katrilyonluk yedek akçeyi bir günde sıfırladılar. Dağıttılar, müteahhitlere bitirdiler. Ertesi yıl daha pandemi başlamamışken iki bin yirminin ocağında bir yıllık biriken yedek akçeyi tam altı milyar eski parayla altı katrilyon bir günde sıfırladılar. Dağıttılar sağa sola. Yani siz bu yedek akçeleri Merkez Bankası'nın rezervlerini sıfırlayın, eksiye düşürün. Ondan sonra ortada apaçık kalın, savunma mekanizmalarını yok edin. Kendi elinizle kalenin surlarını yıkın. Ondan sonra da dış güçler bana saldırıyor deyin. Şimdi bunun bir tutarlılığı yok yani. Bunu artık inanan da yok. Bakın bir ara bir ara bu tutuyordu. Yani bir ara dış güçler falan dediklerinde o eski kredibilitenin verdiği o havayla dış güçler dediğinde insanlar biraz inanıyordu. Artık inanan yok buna yani. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Eğer çok güvenilir birisi ise, güvenilir birisi, o eskiden gelen güvenle beraber birinci yalana herkes inanır. Çünkü hep doğruyu söylemiş ya şimdi der. Yani niye yalan söyledi? İkinci yalana da bazıları kısmen inanır. Ama üçüncü, dördüncü yalan başlayınca insan ya der tamam bu, bu artık doğruyu söylemiyor <laughs> der. Yani artık artık ona göre ihtiyat.
Ama işte tam bu noktada evet dördüncüye.
Dolayısıyla şu anda vatandaşın artık eskisi gibi böyle kendine sunulan tabloya inanma, kanma gibi bir durumu yok. Çünkü vatandaş çarşıya, pazara çıkınca ülkenin gerçeklerini görüyor.
Şimdi ne diyor Sayın Erdoğan? Ekonomimiz gayet iyi diyor. İhracat yapıyoruz diyor. Büyüyoruz diyor. Büyüme rakamları açıklıyor. Ya çarşıya pazara giden kişiye gelsin anlatsın bakalım bu nasıl büyüme ya. Yani insanlar fakirleşirken, yoksullaşırken ekonomik büyüme nasıl oluyor? Bir gelsin anlatsın.
Dün Fuat, Fuat Oktay ama mecliste hakikaten e, ilginç değil mi ya?
Diyor ki şimdi Çin modeli diyor değil mi?
Ben tabii ekonomist değiliz, kitabında yazmadık ama yüz yirmi altı milyar dolar döviz rezervinden bahsetti. Siz diyorsunuz ki bu şimdi hepsi borç mu bunu?
Bu, bu brüt, brüt, bu brüt.
Eksi elli milyar.
yüz yirmi altı milyarın karşı yaklaşık söyleyeyim, yaklaşık böyle yüz yetmiş milyar dolar civarında Merkez Bankası'nın borcu var.
Ne ya?
Eldeki brüt döviz rezervi söyledikleri doğru. Diyor ki bak kasasını açıyor. Evet diyor bak benim bu dövizim var diyor. İyi de bu dövizin sen tamamını borç olarak almışsın. Çünkü kendi dövizini satmışsın. Cayır cayır satmışsın. Ondan sonra piyasadan borç almışsın swap anlaşmalarıyla. Ya da bankaların zorunlu karşılığı olarak tuttuğu döviz var. Hazinenin mevduatı var orada. Yani para Merkez Bankası'nın değil, hazinenin dış borç için. Çünkü hazine öyle yapar. Genelde bir miktar dövizi önümüzdeki aylarda yapacağı dış borç ödemeleri için döviz olarak tutar. Ama o Merkez Bankası'nın kendi dövizi değil. Hazinenin borç ödemesi var. Birkaç ay sonra zaten o, o döviz sıfırlanacak. Borç ödemesine gidecek yani. Şimdi buna kendi döviz rezervim diye anlatmak, halkı aldatmak. Açıklasınlar, bir de şu net döviz pozisyonu açıklasınlar. Yani tabii onlar çıkıp bizim gibi böyle rahat e, mülakatlar yapmıyorlar. Yani ve özgür, bağımsız gazetecilerin karşısına çıkmıyorlar.
Önce, önceden yazı, önceden verilmiş sorular.
Şimdi mesela sizlerin karşısına otursun Sayın Erdoğan, benim oturduğum yere otursun ve siz şeyi sorun. Peki net döviz rezervi Sayın Cumhurbaşkanım deyin. Net döviz rezervi. Bir de onu anlatır mısınız? O ne oluyor deyin.
Vallahi cesaretimiz yok yani, ben söyleyeyim.
Ne diyecek ben? Ne diyecek ben merak ediyorum.
Ben sorarım da.
<laughs>
<laughs> Sorarım. Sayın Bakan şu
Yani çünkü o hani ayarlanmış programlarda yani paralel bir evrenden insanlara sesleniyor.
Yok, ben de kendi adıma değil televizyon adına endişeleniyorum.
Yani ama şimdi mesela dış politikada, dış politikada gerçek olmayan şeyler anlatıldığı zaman insanların inanma eğilimi daha fazla olabiliyor. Çünkü bilmiyorlar ki yani. Diyor ki Suriye şöyle diyor böyle. İşte Birleşik Arap Emirlikleri için ne diyorlar daha düne kadar? Bunlar FETÖ destekçisi. Bunlar on beş Temmuz'u finanse ettiler değil mi?
darbenin
Bunu hükümet yanlısı medya cayır cayır manşet yapıyordu. Hükümetin bakanları çıkıp anlatıyordu. Ve insanlar da ya olur mu olur diyorlardı. Ha belki de doğrudur bilemem ben. Belki de doğru. Ama bu kadar on beş Temmuz gibi iki yüz elli bir tane şehit verdiğimiz, değil mi? Binlerce vatandaşımızın yaralandığı, böylesine bir hain darbe teşebbüsünü destekleyen bir ülke eğer de o desteği verdiyse, şimdi çıkıp nasıl sarmaş dolaş oluyor, oluyorlar ben anlamıyorum yani. Oradan gelecek on milyar, yirmi milyar, otuz milyar mı nedir bilmiyorum rakamı da yani. Değer mi ya? Değer mi böyle bir şey? Para, para sizin olsun demesi lazım. Alın paranızı gidin demesi lazım. Eğer destek verdilerse. Yok destek vermediler. Bu bir yanlış bilgi ise o zaman çıkıp hem onlardan hem de vatandaştan özür dilemeleri lazım. Ya kusura bakmayın bunlar bizim dostumuz, kardeşimiz. Bizim elimizde böyle yanlış bir bilgi varmış. Bunlar on beş Temmuz'da destek falan vermemiş. Biz hata etmişiz. Vatandaşımızla aldatmışız, yanlış şeyler söylemişiz. Dolayısıyla vatandaştan da özür diliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nden özür diliyoruz ve evet siz bizim kardeşimiz deyip sarılsın.
Böyle bir şey var mı? Yani insanları inanın cahil yerine koyuyorlar. seksen dört milyon insan hiçbir şeyden anlamaz. Hiçbir şey görmez. Ne dersek inanır zannediyorlar. Dış politikada artık bu inandırıcılıkları hızla eridi bitti. Ekonomide de sıfır yani. Sıfır. Şimdi Cumhurbaşkanı desek ya evet arkadaşlar ya gerçekten çok büyük sorunlarımız var. Enflasyon aldı başını gitti. Fakirlik çoğaldı, yoksulluk çoğaldı. Biz bunun farkındayız ama merak etmeyin bakın çalışacağız ve bunu düzelteceğiz dese daha inandırıcı olur şu anda. Sorunları yok kabul edince olmuyor yani. Sorunlar yok diye inkar edince sorunları olmuyor.
Ali Bey, bu şu şey en son söylediğiniz çok önemli.
İnandırıcılıklarını tamamen kaybediyorlar yani.
Onu soracağım ama daha önce sizi bulduk karşımızda, bunu sormak istiyorum.